Merhaba arkadaşlar. Bugün misafirim geliyor. İrmikli kadayıflı revani yapacağım arkadaşlar. Biraz telaştan şeker şerbetini koyarken çekmeyi unuttum ölçüsünü. 3,5 su bardağı su, 3,5 su bardağı şeker. Şimdi şerbetimiz kaynayacak. Şerbetimiz soğuyuncaya kadar revanisini hazırlayacağım arkadaşlar. O zaman görüşürüz. Şerbetinin kıvamı şöyle koyu, 18-20 dakika kadar falan kaynatacağım arkadaşlar. Kıvamını gösteririm sonradan. Şerbetimiz kaynadı arkadaşlar. Şimdi söndürmeye yakın şöyle çeyrek limonun suyunu sıkıp şöyle kabuğunu da içine beraber atıp 5 dakikada şerbetiyle kaynayıp kapatacağım. Soğumaya bırakacağım. Merhaba arkadaşlar. Fatma'nın El Lezzetleri YouTube kanalına hoş geldiniz. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün misafirim geliyor arkadaşlar. Geçen bir yapmıştım, hoşlarına gitti. Şimdi yine tekrar aynı tatlının tatlıyı yapıyorum. O zaman çekmemiştim. Şimdi sizlere de tarifini vermek istiyorum. Çok güzel, çok beğeneceğiniz bir tatlı. İrmikli kadayıflı revani. Şimdi malzemelerimizi sayıyorum. 2 yumurta, 1 bardak toz şeker, 1 bardak süt, 1 bardak sıvı yağ, ayçiçek yağı, 2 adet kabartma tozu, 1 adet vanilin, 2 fincan, şöyle gördüğünüz gibi ölçüyle 2 fincan irmik, 2 fincan da unumuz var arkadaşlar. Birer tanesini koydum, birer tanesi kasede. Bir tane portakalın kabuğu rendesi küçük tarafıyla. Bir su bardağı da cevizimiz var arkadaşlar. Ben biraz fazla geldiği için hepsini kaseye döktüm. Poşette dövmüştüm. Dövülmüş ceviz. 250 miligram da arkadaşlar kadayıf. Ben yarım kilo almıştım. Yarısını bir yaptıydım. Yarısını da şimdi yapıyorum. Ama kadayıfın özelliği önceden buzluğa koyup dondurup şöyle ufalayıp öyle kullanmak arkadaşlar. Ben şimdi buzluktan çıkardım. Şöyle elimden şöyle ezince oldu. Şimdi yapmaya başlıyorum. Şöyle iki tane yumurtamızı kırıyorum önceden. Bir bardak toz şekerimiz. Portakalın kabuğunu da beraber koyayım. Güzel tadı kokusu çıksın. Şöyle önce şunları bir çırpalım.
Şöyle iyice kabarıncaya kadar yumurtayla şeker eriyinceye kadar çırpıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi iyice yumurtayı, şekeri, portakal kabuğunu çırptım arkadaşlar. Ardından bir su bardağı sıvı yağımı ekliyorum. Ardından bir su bardağı sütümü ekliyorum. Şimdi yine tekrar iyice bir karıştırıp irmiğimi, 2 fincan irmik, şöyle gördüğünüz gibi fincanını koymuştum. Şöyle vanilinimi de ekliyorum arkadaşlar. Bir paket vanilin. Şöyle kabartma tozlarımı da bir hazırlayayım. Şöyle önce unumuzu ekliyorum. Ardından şu 2 fincan unumuzu da ekledim arkadaşlar. Ardından kabartma tozumuzu karıştırmadan ekliyorum. Şöyle ununu iyice yedirdikten sonra kadayıfımızı ekleyeceğim arkadaşlar. Çok güzel bir tarif. Yapmanızı, denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Şöyle bir su bardağı da cevizimiz var. Cevizimizi ekliyorum. Şimdi şeyimizi çıkaralım. Çırpıcıyı. Şöyle spatula ile artık karıştırmaya başlıyoruz. Şöyle iyice bir karıştırıp Şöyle karıştıramadım arkadaşlar bundan ben. Çatal alayım. Bence çatalla daha kolay karışacak. Karıştırıp borcamımıza dökeceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi dikdörtgen borcamıma şöyle yeterince sıvı yağ döktüm arkadaşlar. Şöyle etrafına, her tarafına gelecek şekilde. Onu ölçmedim. Göz kararı. Şöyle kenarlarına da gelecek şekilde iyice. Şimdi hazırladığımız malzemeyi döküyorum. Bunu yaparken de arkadaşlar şeyimi de fırınımı da açtım 190 derecede. Herkes kendi fırınına göre ayarlayabilir arkadaşlar. Benim fırınım çok fazla ısıtmadığı için herhalde 200 derece 190 derece arası üzeri kızarıncaya kadar pişireceğiz. Fırınımı açtım, ısınıyor. Sıcak fırına koyacağız. Şöyle her tarafına eşit gelecek şekilde. Kıvamı, şekli böyle arkadaşlar. Şöyle, şöyle, şöyle 1 2 1 2. Şöyle her tarafı eşit olsun. Havasını da alalım. Şimdi fırınımıza koyuyorum arkadaşlar. Piştikten sonra görüşürüz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar revanimiz pişti. Kadayıflı revani. Şimdi keseceğim. Şeyi söylemeyi unuttum. Fırınımızın bir alt gözünü, orta gözüne değil de bir orta gözün bir altına koymamız lazım arkadaşlar. Şeyi borcamda olduğu için daha da altı da güzel pişsin diye. Şimdi şöyle kesiyorum.
Şöyle ilk sıcaklığı gittikten sonra şerbetimizi dökeceğiz. Şöyle yapayım, kolay kesim şöyle ortadan. Bence üçe bölüp şöyle biraz birer dilim, büyük dilimler olsun. Tatlı olduğu için biraz birer tane konuyor. Şöyle. Şöyle şerbetimizi de döküyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ya bazen kamerayı açmayı unutuyorum <laughs> arkadaşlar çektikten sonra. Şimdi ona baktım. Biraz daha şerbetimiz var. Şöyle gördüğünüz gibi isterseniz şöyle Hindistan ceviziyle de süsleyebiliriz. Şöyle ortalarına biraz biraz koyalım. Şerbetini zaten hemen çekiyor. Ama bunu akşamdan yapıp sabah da ikram etseniz daha da güzel oluyor. İsteyenleriniz zevke göre isteyen üstüne krema da dökebilirsiniz arkadaşlar. Öyle de çok güzel oluyor. Antep fıstığıyla da süsleyebilirsiniz ama benim antep fıstığım olmadığı için şöyle Hindistan ceviziyle süslüyorum. O sizin şeyiniz, isteğinize bağlı arkadaşlar. Şöyle oldu. Yapıp da revanimiz oldu arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Yapıp da denemenizi tavsiye ederim. Şimdi tam şey olmuş, şerbetini çekmediği için tam şeyini gösteremiyorum içini arkadaşlar. Sonradan tekrar bir şey yaparım inşallah. Gösteririm. Hoşça kalın.
Şimdi arkadaşlar tamamen çekmedi ama yine ben size son halini bir göstereyim istedim. Misafirler gelmeden sonra unuturum. Şimdi revanimizin son hali böyle. Daha şerbetini tam çekmedi. Yapıp da yiyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirim zillerinizi de açarsanız sevinirim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Tekrar bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.